Birsenle Yemek Saati kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için sadece 4 kaşık unla bir tepsi sebzeli börek hazırladım. Özellikle diyet yapanlar için ve kilo almak istemeyenler için birebir. Önce yarım kilo pırasayı ince ince doğruyorum. İnce doğramak çok önemli. Mutlaka pırasalarınızı çok ince doğramaya dikkat edin. Daha sonra 2 tane kapya biberi küçük küçük doğruyorum. Ve bir tane kabağı da rende ile doğrayıp üzerine ekliyorum. 2 tane havucumu da rendeliyorum. 6 tane orta boy patatesi de rendeleyip üzerine ekliyorum. Sebzelerimin sularını hiç sıkmıyorum. Olduğu gibi doğrayıp rendeleyip tepsime aldım. Şimdi sebzelerin hepsini iyice karıştırıyorum. Ve şimdi sebzenin hamurlu harcını hazırlıyorum. Bunun için kabıma 4 tane yumurta, 4 çorba kaşığı süt, 4 çorba kaşığı sıvı yağ, dilerseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Çok daha lezzetli olur. 2 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber, 4 çorba kaşığı un. Bunu böyle tepeleme dolu dolu ekleyin. 1 paket kabartma tozu ekleyip harcımı iyice karıştırıyorum. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi akışkan bir sos oldu. Şimdi sebzelerin üzerine gezdirip hepsini iyice karıştırıyorum. Kabımın altında iyice sıyırıyorum. Şimdi çok dikkatli bir şekilde iyice karıştırmaya dikkat edin. Sos bütün sebzelerin her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Yağlı kağıt serdiğim büyük boy tepsiye iyice her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Yağlı kağıt sermeyi ihmal etmeyin. Daha sonra çıkarması zor olur. Önceden 180 derecede ısıttığım fırınımda 25 dakika bu şekilde kızarana kadar pişirdim ve şimdi üzerine kaşar peynir gezdiriyorum.
Rendelediğim kaşar peynirleri üzerine eşit şekilde gezdiriyorum. Ve daha sonra tekrar 25 dakika kaşarlar eriyene kadar pişiriyorum. Böreğim pişti. Şimdi dilimliyorum. Ben büyük dilimler halinde kesiyorum. Gerçekten çok hafif bir börek oldu. Sebze yemeyen çocuklarınız için de güzel bir tarif. Böreğimi dilimledim. Servis tabağıma aldım. Şimdi size göstermek istiyorum. Gerçekten çok yumuşak ve çok lezzetli bir börek. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim butonunu da açarsanız yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.